yirmi numara.
Bekleme, gözler anlatır. Bu koku, bu dokunuş hep ağlatır. Bu kadar çok naz sonunda aşık usandırır. Gönlü böyle
on dokuz numara.
Yalan mıydı söylediklerin, dargınım sana. Yalnızca yalan mıydı söylediklerin, dargınım sana.
on sekiz numara.
Sapasağlam yaktılar denizleri. Bekleme sevgilim, dönmem artık geri.
on yedi numara.
Sensizleme, senden yana bu hislere, başkasına dur ekleme, sadece benle. Ne olur beni sensizleme, senden yana bu hislere.
on altı numara.
Kötüyüm, beterim çıkmaz sokağın biriyim, öksüz kaldım gidişinle. Sönmüş ateşin külüyüm, zindan oldum hapisinle.
on beş numara.
Sevdim göz bebeğim, her ne yaşadıysan fark etmez. Sıkılırsan kaç gel yanıma, benden sana zarar gelmez.
on dört numara.
Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor? Dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor. Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun Yemin ettim, ah, kaç gönüle de girdim.
on üç numara.
Sensiz yapamıyorum, ah, bak yine geri geldim.
on iki numara.
Bana aşkı haram edip hala gülüyorsa, küçülmeyi gurur sayıyorsa, zalimin gönlü oluyorsa, unut onu kalbim af.
Hayırsızın önde gideni ise, benden gidip bana dönmediyse, yalanmış her şey yine dediyse.
on bir numara.
Bunları boş ver, yüzünü göster kaldığı yerde aynı hevesler. Sözümü dinle, böylelikle gel bu duygunun gücünü göster. Her şeyi boş ver, duruyor hisler, dönebilir de terk edenler bak inanmıyor kimse.
On numara.
Seninle değil bir saat, bir dakika konuşmak aslında hata. Bu ilişkinin son adı umutsuz vaka.
Everybody, one, two, three,
Seninle değil bir saat, bir gözyaşlarım dudaklarımda, ecel geldi artık kapımda.
dokuz numara.
Seni sensiz seveceğim, kalsam kara toprak altında. Acı sana öldürmez, cehenneme döndürmez, hayatını söndürmez, gideni de döndürmez artık.
Sekiz numara.
Acı sana öldürmez, cehenneme döndürmez, hayatını söndürmez, gideni de döndürmez artık.
Yedi numara.
Olur dön geri, sevindirme elleri, boz bu mühürlü kara büyüleri. Sensiz olmaz, sensizlik anlatılmaz. Hep eksik diyorum ya, o bile
Altı numara.
Yaptın ya, sonunda beni de kaptın ya, yatağına kucağına attın ya, helal olsun kız sana, sana helal olsun, feda olsun aşk sana, sana feda olsun. Sen bana bunu da yaptın ya.
Beş numara.
Söylemiştim ya dinleseydin sen arada sırada. Bundan böyle olsa olsa seninle merhaba merhaba. Söylemiştim ya dinleseydin sen arada sırada. Bundan böyle olsa olsa seninle merhaba merhaba. Merhaba merhaba.
Dört numara.
Harcanacak son kurşunlar. Sen ya sen oyna, kalan tüm perdeleri ama bırak benim
Olsun bize dair bütün alkış.
üç numara.
Yalanların çoğu bir gün gelir geçer, gider batı doğu, yönü kendi seçer. Bugün çabuk giden yarın geri döner. İçimde
iki numara.
Geçer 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 geçer, bunlar da geçer, bunlar da geçer. Üzme tatlı canını, bunlar da geçer. Neler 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 gördük biz, neler çektik biz, ne derlerse desinler.
bir numara.
Yar, sürünürüm yar, her daim yar, billahi kör olayım yar, sürünürüm yar, her daim yar, billahi.
Bir numaralı listesi zirvedekiler başlıyor. Bakalım geçtiğimiz haftalarda hangi isimler bir numaraya yükselmiş. İlk olarak on bir on sekiz Aralık Top yirmi listesine göz atıyoruz. Zirvede Bir Damla Gözlerimde isimli şarkısıyla Sertab Erener yer alıyor. on sekiz yirmi beş Aralık Top yirmi listesinde ise bir numarada Yonca Lodi yer alıyor. Şarkının adı Düştüysek Kalkarız. yirmi beş Aralık bir Ocak Top yirmi listesinde ise zirvede karşınızda Hoşça Kal adlı şarkısıyla Emre Aydın çıkıyor. bir sekiz Ocak Top yirmi listesinde ise Mustafa Ceceli Bekle adlı şarkısıyla bir numarada yer alıyor. Son olarak sekiz on beş Ocak Top yirmi listesine göz atıyoruz. sekiz on beş Ocak Top yirmi listesinde ise bir numarada Gülşen Dillere Düşeceğiz adlı şarkısıyla zirvede yer alıyor. İşte son haftalardan çıkan sonuçlara göre karşınızda zirvedekiler. Gülşen, Dillere Düşeceğiz. Mustafa Ceceli, Bekle. Emre Aydın, Hoşça Kal. Yonca Lodi, Düştüysek Kalkarız. Sertab Erener, Bir Damla Gözlerimde.